Ee, birkaç gündür bahsettiğiniz içeride çağrılar var, açıklamalar var ama bir tarafta da sessizliğini koruyan bir Cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanı'nın sessizliği için ne söylemek istersiniz, neye yoruyorsunuz?
Ya bence bu tartışmalar artık bir yere evrilmeli. Yani bu süreç olacak mı, olmayacak mı? Türkiye'deki insanlar da merak ediyor. Cumhurbaşkanı da bence artık konuşmalı yani. Bu meselenin çözümünden önemli merkezlerinden birisidir iktidar partisi. Umarım yakın zamanda onlar da meseleye ilişkin bir şey derler ama hepsinden önemlisi artık Kürt meselesinin bir biçimiyle demokratik yol ve yöntemlerle, diyalogla, müzakereyle çözülmesi büyük bir görev ve sorumluluktur hepimizin üzerinde. Bu mesele çözülmediği için ekonomi zaten görüyorsunuz, siyaset, her tarafta ciddi bir çürüme var. Umarım A K P'de, Cumhurbaşkanı da meseleye ilişkin pozitif, olumlu, şu ana kadar uygulanan yöntemler dışında demokratik yol, yol ve yöntemlerle çözümü esas alan bir duruş ortaya koyar.
Efendim, bir de hafta içi bir görüşme olmuştu. Ee, Ömer Öcalan'ın İmralı ile görüşmesi olmuştu. Bundan sonra neler bekleyebiliriz ve o görüşmeden neler, hani daha fazla verebileceğiniz detay var mı sürece ilişkin, sürecin gidişatına ilişkin?
Detay bizde yok. Görüşmeyi bence devlet zaten izliyor. Biz sadece Ömer Öcalan'ın işte aktardıklarıyla yetiniyoruz. Ben önemsiyorum, önemlidir. Sayın Öcalan da bu meselenin diyalog ve müzakereyle çözülmesi gerektiğini orada bir kez daha dile getirmiş. Ama bu sadece sözde olmuyor. İşte bunun hukuki ve siyasi zeminin oluşturulması gerekiyor. Bu da bizim elimizde bir şey değil. Yani biraz bu konuda dediğim gibi iktidarın ne yapacağını merak ediyoruz. Eğer burada hukuki ve siyasi zemin oluşursa eminim bu yüzyıllık çözülmeyen e, memleketin bütün sorunlarına sebebiyet veren Kürt meselesi demokratik yollarla çözülür. Aksi halde sadece sözde kalan e, ve bu meseleyi araçsallaştıran bir anlayış e, memlekete yazık eder. Umarım öyle değildir. Araçsallaştırma amacıyla e, bu tartışmalar yapılmıyor. E, biz DEM Parti olarak e, meselenin diyalog ve müzakereyle çözülmesi için meclis zeminde üzerimize düşen her türlü görev ve sorumluluğu yapacağımızı zaten belirtmiştik. Yani bir arkadaşımız söyledi, Kürt barış, barışı cepte hazır.
Türkiye barışı ne diyor? Yani hükümet ne diyor, iktidar ne diyor, Türkiye halkları ne diyor? Biraz ona bakmak lazım. Kürtler uzun yıllardır onurlu bir barış mücadelesi yürütüyorlar. Hiç bundan vazgeçmediler. Bugün de bu onurlu barışın gerçekleşmesi için büyük bir e, güçle, büyük bir umut ve taleple dile getiriyorlar. Bakalım hükümet cephesinden sözün dışında herhangi bir adım, herhangi bir açıklama görecek miyiz?
Sayın Bahçeli'nin dünkü açıklamaları efendim son olarak.
Ya,
Dinlediniz herhalde, haberiniz vardır.
e, şöyle, e, yani emin olun Kürt'ün dövüldüğü, Kürt'ün gülmediği, Kürt'ün mutlu olmadığı bir ülkede kimse mutlu olmaz. E, katılıyorum. Bence artık Kürtlerin ve Türklerin, diğer halkların ve inançların birbirini sevdiği, hakkına, hukukuna riayet ettiği, birlikte yaşamı esas alan bir anlayış egemen olur. Sözler e, olumlu, önemli sözler ediliyor bu tartışmalarda. Yani birçok aktör tarafından. Dediğim gibi sadece artık sözü aşacak bir noktaya gelmemiz gerekiyor. Çünkü ülkenin acilen sözü aşan pratik adımlara, pratik bir programa, pratik bir planlama ihtiyacı var. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler efendim.
Son bir soru. AK Parti ve M H P'yi genel başkanlar düzeyinde e, görüşme takvimi oluştu mu? Ne zaman oluştu?
Şimdi biz e, bu tür meseleleri biz başka diğer partilere benzemiyoruz. Kendi kurullarımızda tartışıyoruz. Kurullarımız önümüzdeki günlerde tekrar toplanacak. Orada yol haritamız belirleniyor. Bu konuya ilişkin de muhtemelen orada bir tartışma yürütülür mü bilmem ama kurullarımız karar verir buna. Teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin. Görüşürüz.